Şu anda
Kadir, diğer taraftan da sana başına gitmiş ha.
Doğrudur. 50.000
Kaç?
Abi sanayi kavşağından merkez istikametine doğru. Merkez istikametine. Bir tane arabası, bir tane de normal araba var. Doğrudur.
Sen müdahale etme. Sen kayıttan çıkma, benimki büyüdü, sen şey.
Takılmış ya, demirler takılmış. Yanında demirler mi?
Hı hı. Hep tren yolun şey doğru diyor ha. Bak şuna. Fazla fazla girme. Fazla fazla girme. Gel buraya ya. O aman artık diyor, artık bir daha gider ha.
Bu tren.
Orada değil. Bak, asıl çekeceğin yer. Onu tahtaya bir tutsan evet tahtaya bir tut. Şuraya. Önü hızlı işte. Hı hı. Zamanımız. Ya şuraya bak ya ne diyorsun? Hep dağıtmışlar parçalar parçalar ha. Yani sana bir şey diyeyim mi? O anda burada 20 tane araba olsa 20 tane arabaya girecek ha. Herkes bizim arabası.
Anlaşıldı, bu Dağpınar karakoluna 1 kilometre kadar. Kaza meydana gelmiş. İrtibat numarası yazdı.
Oradan.
Oraya düşürdü, bu vurdu, oraya attı. Muhtemelen öyle. Ben çocuğum bir de yetim çocuğu yetim kaldı.
Ölenin.
Evet.
Nereli bu ölen vatandaş?
Karslı, Susuzlu burada oturuyor.
Burada ne iş yapıyor?
Hayvan mayvanla uğraşıyor. At arabasıyla uğraşıyor.
Ne yapıyormuş?
Geçimini at arabayla sağlıyor.
Nereden geliyorlarmış?
Bilmiyorum. Haberimiz yok.
At arabasına mı çarpmış araba?
At arabasına vurmuş, taksi vurmuş. 300-400 metrede sürüklemiş, buraya atmış. Yani bu ne kadar suratlıydı ki bunu durduramadı. Ben de şoförüm.
Hı.
Durduramadın mı?
Kaç yaşındaydı? Tanıyor.
22-23 yaşında.
Genç.
Tam bir çocuğu var.
Kaç çocuğu var dediniz? Bir çocuk. Adı neydi?
Muhittin Özkaya.
Özkaya.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Cinayet görüyorum. Ben de şoför olduğum için bu cinayettir yani. 500 metre sen fark etmiyor musun adamı sürüklüyorsun? Bu bir cinayet yani. Bu aracın sahibi bilsin ki ben cinayet işlemişim yani. Bu çocuk da sahipsiz değil. Cinayet, ben bunu cinayetle uyguluyorum hemşerim.
150-200'lük yol değil kardeşim. Burası 80-90'lık yoldur ya. Üstünde ya attı öbürü aldı.